İlk önce fotoğraftaki kişinin tamamını seçmem gerekiyor. Bunun için sol kısımdaki araçlar kısmından dördüncü sıradaki hızlı seçim aracına tıklıyorum. Hızlı seçim aracımı seçtikten sonra kişinin üzerine geliyorum ve mouse sol kliğe basılı tutarak kişinin üzerinde kaydırıyorum ve gördüğünüz gibi seçiyorum. Hızlı seçim aracı zaten otomatik bir şekilde seçiyor. Seçmek istediğiniz nesnenin üzerinde gezdirmeniz yeterli. Bu şekilde fotoğrafın tamamını seçmiş oldum. Seçtikten sonra seçtiğimiz alanı kopyalama yapacağım. Bunun için C T R L artı J tuşuna birlikte basabilirsiniz veya seçtiğiniz alan üzerine gelip sağ tıkla kopyalamayla katmana tıklayabilirsiniz. Kopyalamayla katmana tıkladım ve katmanlarda seçili olan alanı yeni bir katman olarak oluşturdu. Daha sonra katmanlar kısmından kopyaladığımız katmanın seçili olduğundan emin oluyoruz. Ve şimdi ise yüzümüzü seçmek için sol taraftaki araçlar kısmından kement aracını seçeceğiz. Kement aracına tıklıyorum. Şimdi mouse sol klikimle basılı tutarak fotoğraftaki kişinin yüzünü seçeceğim. Buradan basılı tutarak başlıyorum. Boyun kısmından aldım. Şu şekilde dışarıya da taşarak fotoğraftaki kişinin yüzünü seçtim. C T R L ve X tuşuna birlikte basıyoruz. Bastıktan sonra bakın seçili alan kayboldu. Şimdi tekrar bu alanı kopyalamak için C T R L, Shift ve V tuşuna birlikte basıyoruz. Ve katmanlar kısmında sadece yüzü yapıştırmış olduk. Bakın burada katman iki şeklinde gövdeyi ve yüzü birbirlerinden ayırdık. Şimdi ise yüzde çeşitli oynamalar yapmak için yüzün seçili olduğu katmanı seçiyorum. Daha sonra yukarıdaki seçeneklerden filtreye tıklıyorum. Buradan sıvılaştıra tıklıyorum ve karşımıza böyle bir panel geliyor. Burada bakın özellikler kısmında fırça araçları, yüz, burun, ağız, yüz şekli olarak farklı seçenekler bulunmakta. Biz de buradan göz, burun, ağız ve yüz şeklimizi çeşitli oynamalar yaparak değiştireceğiz. Fotoğrafımızın boyutu şu anda biraz küçük. Bunu büyütmek için sol kısımdaki araçlardan yakınlaştırma aracını seçiyorum ve fotoğrafımın üzerine bir kere tıklıyorum. Tıkladıkça yakınlaşıyor. Bu seviye gayet iyi. Şimdi ise gözler kısmından gözlerimizin boyutunu büyüteceğiz. Sol taraftaki kısımlar sol göz için, sağ taraftaki kısımlar ise sağ göz için. İlk olarak göz boyutunu, sol gözümüzün boyutunu arttıralım. Bakın arttırdıkça büyüdüğünü fark edeceksiniz. Ben yüz yaptım. Hemen sağ gözümüzü de yüz yapalım. Bakın arttırıyorum. Evet, o da yüz oldu. Fazla büyümediğinin siz de farkında olacaksınızdır zaten. Bu kısım bize maksimum bu kadar büyütme sağlıyor. Daha fazla nasıl büyüteceğimizi biraz sonra göstereceğim. Evet, daha sonra göz yüksekliğimize geçiyoruz. Göz yüksekliğini de arttırdığınızda biraz daha büyüdüğünü fark edeceksiniz. Aynı şeyi sağ göz için de yapıyorum.
Ve iki gözümü de eşitlemiş oluyorum. Ve göz genişliğime geçiyorum. Göz genişliğini de büyütüyorum. Sağ gözü de büyütüyorum. Göz eğimi demek, gözün sağa sola yatması demek. Sola doğru çektiğinizde sola yatar, sağa doğru çektiğinizde ise göz sağa yatar. Ben bu kısma hiç dokunmuyorum. O yüzden burayı tekrar sıfıra getiriyorum ve enterladım. Göz mesafesi ise iki gözün arasındaki mesafe. Ben yine burayla oynamayacağım. Burayı da sıfır yapıyorum ve enterladım. Karikatürleştirmelerde güzel gözükmesi için ben göz ve ağız kısımlarını büyütüyorum. Burun kısmını ise küçültüyorum. O yüzden burun kısmını şimdi küçülteceğim. Burun yüksekliği dediği yukarı ve aşağı kaydırmak. Bakın burun yüksekliğini sağa doğru çektiğimde burnum yukarı doğru gidiyor. Sola doğru çektiğimde ise aşağı doğru iniyor. Ben küçülteceğim için komple yukarı doğru çekeceğim. Evet, yüze doğru getirdim bunu ve yüzde bıraktım. Burun genişliğine de ben sıfır yazıyorum ve enter diyorum. Gelelim ağız kısmına. Gülümsemeyi arttıracağım. Tabii ki böyle pişmiş kelle gibi sırıtmaması için yüzlere getirmeyeceğim. O yüzden yetmiş civarlarında bırakacağım. Üst dudağa bakın fark edeceksiniz oynama yaptıkça. Burayı da ellemeyeceğim. Burayı da sıfırda bırakıyorum. Ama alt dudağı yüze getireceğim. Ağız genişliğini arttıracağım. Yine bunu da yüze getiriyorum ve ağız yüksekliğini de yüze getiriyorum. Sıra geldi yüz şekline. Alın kısmını biraz genişletmek istiyorum. Burada yine yetmiş civarlarında bırakacağım. Evet, gayet güzel. Çene yüksekliği de yine çenenin yukarı ve aşağı doğru kayması. Ben komple sola doğru kaydırdım. Aşağı inmesini istiyorum. Çene hattı dediği bakın çenenin genişlemesi ve daralması. Buradan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bunu da eksi yüze getiriyorum. Burayı da sıfır yaptım. Evet, biz burada bize verilen seçeneklerin hepsinde ayarlamalar yaptık. Bunun dışında ek olarak büyütmeler ve küçültmeler, diğer ayarları yapmak istiyorsanız soldaki araçları kullanacaksınız. Bakın burada şişirme aracı, büzme aracı ve bir sürü araç bulunmakta. Şimdi ben gözlerimi biraz daha büyütmek istiyorum ve kulaklarımı ise küçültmek istiyorum. Bunun için buradan şişirme aracını seçeceğim. Şişirme aracı büyütmek için kullanıyoruz. Bunu seçtim. Tarafımın üzerine getirdiğimde bir çember olduğunu göreceksiniz. Bu çember bizim fırçamızın boyutu. Bunun boyutunu da yine bakın buradan fırça aracı seçenekleri diyor. Boyut kısmından büyütüp küçültebilirsiniz. Boyutumu ayarladıktan sonra üzerine tek tek tıklayacağım. Bakın basılı tutarsanız gördüğünüz gibi büyümeye devam ediyor. Bir kere tıkladım. Bir kere daha tıkladım. İki kere tıklamam yeterli. Evet. Şimdi buruna geçelim. Ne demiştik? Burnumuzu küçültmek istiyoruz. Bunun için sol kısımdan büzme aracını seçeceğiz. Büyütmek için şişirmeyi seçmiştik. Küçültmek için ise büzme aracını seçeceğiz. Büzme aracını seçtim. iki yüz sekiz boyutu gayet güzel. Tam burnumu içine alıyor ve kapsıyor. Şimdi bir kere tıklıyorum, küçülttüm. Bir kere daha tıkladım. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Daha sonra burun ile orantılı olsun diye kenardaki yanak çizgilerini de küçülteceğim. Bunun için biraz daha tabii boyutumuzu küçültüyorum.
Evet, böyle yeterli. Üzerine geldim ve tek tek tıklamalar halinde yine yanak çizgilerimi küçültüyorum. Kulaklarımızı küçültelim. Biraz boyutumu arttırıyorum. Kulaklara geldim. Tek tek tıklamalar halinde kulaklarımı küçültüyorum. Sağ kulağımı da biraz küçülteceğim. Kulaklarımı da bu şekilde küçülttüm. Ağzımızı biraz büyütelim. Yine sol taraftan şişirme aracını seçiyorum. Şu şekilde ağzımızı biraz büyütüyorum. Daha net gözükmesi için. Evet, ağzımız da bu şekilde gayet güzel. Peki yanaklarımı nasıl gerdireceğim? Bunun için de bakın yine sol kısımdaki araçlardan en üstteki ileri çarpıtma aracını seçiyorum. Şimdi yanaklarımı biraz büyütüyorum. Basılı tutup dışa doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle gayet iyi. Birazcık da sağ taraftan büyüteceğim. Biraz da çenemizi aşağı doğru çekelim. Şu şekilde. Evet, çene kısmında birazcık aşağı doğru çektim. Tüm ayarlarımızı yaptıktan sonra tamama tıklıyorum. Ve yüzümüz bakın değişti. Şimdi ise vücudumuzu küçülteceğiz ve kafamızı büyüteceğiz. İlk olarak katmanlar kısmından arka plana geliyorum. Buradan renklerden beyazı seçtim. Basılı tuttum, aldım ve buraya gelip arkaya bıraktım. Gördüğünüz gibi arkası beyaz oldu. Şimdi ise arka plan katmanına tıklıyorum ve burayı delete tuşuna basarak siliyorum. Sildim ve arka planım beyaz şekilde kaldı. Değiştirmek isterseniz buradan istediğiniz renge basılı tutup bırakarak değiştirebilirsiniz. Ben şimdilik beyazda tutacağım. Şimdi ise vücut kısmını küçülteceğim. Vücudumun olduğu katmana geliyorum. Yani katman bir tıkladım. Daha sonra vücudumu küçültmek için C T R L artı T tuşuna birlikte basıyorum. C T R L ve T tuşuna bastım. Vücudumun seçili olduğu alan geldi. Ok tuşunu gördüğümde basılı tutuyorum ve vücudumu küçültüyorum. Buradan tike bastım ve küçültmüş oldum. Bunu tekrar ortalıyorum şu şekilde. Şimdi kafama tıkladım. Kafamı büyüteceğim. C T R L ve T'ye tekrar basıyorum ve buradan bu sefer kafamı büyütüyorum. Evet, şu şekilde gayet güzel ve tikledim. Vücudumuzu küçülttük ve kafamızı büyüttük. Şimdi ise geldik en önemli kısma. Kafamızın boyun kısmını nasıl sileceğiz ve vücudumuza oturtacağız. Katmanlar kısmından yüzümün seçili olduğu katmana tıklıyorum ve alt kısımdan katmanımı maskeleyeceğim. Buraya bir kere tıkladım ve yüz katmanımın yanına yeni beyaz bir katman maskelendi. Bu seçiliyken sol araçlar kısmından buradan fırça aracımı seçeceğim. Fırça aracımı seçtim.
Renklerden siyahı seçerek boyun kısımlarına basılı tutup silersem istemediğim yerler ortadan kaldırılacak. Büyüteçle yakınlaştırıyorum. Buradan artıyı seçiyorum. Yakınlaştırıyorum. Tekrar fırça aracını seçiyorum. Seçtim. Ve boyutu zaten yeterli. Üzerine tıkladığımda gördüğünüz gibi istemediğim yerler siliniyor. Fazla silme yaparsanız tekrar renk kısmından beyazı seçerek fazla sildiğiniz kısımlara tıklarsanız bakın geri gelecektir. Siyahlaşıyor gördüğünüz gibi. Şimdi büyüteç aracıma tekrar tıklayıp fotoğraftan uzaklaşıyorum. Ve sol üstten en üstteki taşıma aracına tıklıyorum. Yüzümün üzerine basılı tutuyorum ve kafayı vücuda yerleştirmeye çalışıyorum. Şu an tam ortaladım boyun kısmıyla. Evet, bakın gayet güzel oldu. Fakat şurada biraz boşluk oldu. Kafamı biraz daha büyütmem gerekecek. C T R L T tuşuna bastım. Kafamı biraz daha büyüttüm. Tam işte oturacak şekil. Bu şekilde ayarladıktan sonra son olarak tike basıyorum ve fotoğrafımız karikatürleştirilmiş bir şekilde karşımızda. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen alttan beğen